Sence Fransızlar eğer Almanya'ya savaş ilan etmeseydi Hitler daha erken doğuya ilerler miydi? Doğuya ilerler zaten, hedefi o adamın. Yani şeyleri, Sovyetleri sevmiyor. Sovyetler de aslında Almanları sevmiyor. Zaten doğuya ilerlemek istiyor Führer. Onu söyleyebilirim size. Çünkü Almanlar da şeyleri hiç sevmez. Rusları hiç sevmez. Çekoslovakya'nın bölüşümünde Çekoslovakya hani alacağı Münih konferansında hani en büyük şey yapan, karşı çıkan devletlerden biri Sovyetlerdi. Eğer ki Chamberlain gibi e, siyaseti bilmeyen bir adam değil, hani daha agresif bir adam gelseydi, mesela Churchill olsaydı Sovyetler Birliği ile asla Çekoslovakya Alman'a vermezlerdi. Anschluss'a bile karşı dururlardı belki. Ki Anschluss'a zor karşı çıkarlardı ki Alman ırkının birleşmesi ama şey toplumun birleşmesi ama hani Çekoslovakya bu konunun dışında. Sovyetler garantör devletidir Çekoslovakya'nın. Onu engelliyor işte Chamberlain. Barış için bir şey diyor, fedakarlık diyerek elinde belgelerle geliyor. Ki o da zaten bilmiyor. Yani Chamberlain zannediyor ki Şudet'i verecek sadece. Şudet'i alacak. Bir de buradaki Alman topraklarını alacak. Yani bütün Şudet'i alacak. Ama adam e, ilk bunu alıyor. Ondan sonrasında orduyu sokuyor. Bir gecede bitiriyor işini.